Ayın karanlık yüzü, saklanan ilahi sırlar. Gökyüzüne baktığında sadece bir uydu mu görüyorsun? Belki de ay, insanlığın tarih boyunca sakladığı en büyük sırları barındırıyor. Tarihin tozlu sayfalarında, kutsal kitapların satır aralarında ve eski medeniyetlerin taşlara kazıdığı sembollerde ayın adı geçiyor. Bu video, ayın ardındaki bilinmeyen gerçeklere ışık tutacak. Tarih öncesi ay kültürü. Ay'a tapınma, insanlık tarihinin en eski inançlarından biridir. Mezopotamya'da Sin adlı ay tanrısı vardı. Babil'de tapınakları vardı. Eski Mısır'da Thoth bilgelik tanrısı Ay ile ilişkilendirilirdi. Kadim Türk inancında Ayata figürü kutsaldı. Göktürk yazıtlarında bile ay, yön tayini ve zaman ölçümü için referans kabul edilir. Arkeologlar, Ay'a tapınma ritüellerinin güneşten önce geldiğini söylüyor. Çünkü gece göğünde ay daha ulaşılabilir bir varlık olarak düşünülüyordu. Ay ve kutsal kitaplar. Kur'an-ı Kerim'de ay, Kur'an'da 27 kez geçer. 54. surenin adı Kamer'dir. Kamer ay, kıyamet yaklaştı ve ay yarıldı. Kamer suresi 1. ayet. Bu ayet, İslam inancında Peygamber Efendimizin bir mucizesi olarak ayın yarılması hadisesine işaret eder. Tevrat ve İncil'de ay. Tevrat'ta Tanrı'nın ayı gece için bir ışık olarak yarattığı yazılıdır. Yaratılış 1:16. İncil'inde kıyamet günü, güneş kararacak, ay ışığını vermeyecek ifadesi geçer. Bazı İslam alimleri, aydaki kraterlerin yarılma mucizesinin fiziksel kalıntısı olabileceğini iddia etmişlerdir. Komplolar ve Ay'a gerçekten gidildi mi? 1969'da 11 ile ilk insanlı ay yolculuğu, fakat hala Ay'a hiç gidilmedi diyen teorisyenler var. Bazı gerekçeler: bayrağın dalgalanması, hava yoksa nasıl dalgalanır, gölge yönleri tutarsızlığı, fotoğraflarda yıldızların görünmemesi. Sovyetler Birliği, 1970'lerde Ay'dan taş örneği getirmiş ama bunu çok az kişi biliyor. İse bu örnekleri kendi taşlarıyla karşılaştırdı. Ay ve ezoterik anlatılar. Ay, simyacılarda kadim bilgeliğin ve gizli ilimlerin sembolüdür. Ezoterik gelenekte ay, görünmeyen dünyanın kapısıdır. Gnostikler, ayı ruhların dünyaya inmeden önce geçtiği son kapı olarak görür. Ayın, insan ruhunun dönüşüm kapısı olduğu bazı mistik kaynaklarda geçer. Tibet Budizminde ruhun yeniden doğmadan önce ay benzeri bir ışıkla karşılaştığı anlatılır. Bilimin gözüyle ay. Ay, dünyanın uydusu olmanın ötesinde, gel-git hareketlerini düzenler. Kadınların adet döngüsünün ay fazlarıyla benzerliği tartışma konusudur. Ay olmasaydı, dünyadaki yaşam çok daha farklı olurdu. Geceler zifiri karanlık, denizler hareketsiz olurdu. Ay her yıl dünyadan yaklaşık 3,8 cm uzaklaşıyor. Bilim insanlarına göre milyonlarca yıl sonra gece gökyüzünden kaybolacak.
Son olarak, gökyüzünde her gece bize bakan ay.
Sadece bir kaya parçası mı? Yoksa geçmişin, geleceğin ve ilahi düzenin şifrelerini mi barındırıyor? Belki de cevap bir gece sessizce göğe baktığımızda bize fısıldanacak.